Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Epic Efsane karışık birlikteyiz. Çocukluk arkadaşımla pire girdik. Selam ver Mami.
Merhabalar.
Moskova oynayacak kendisi, Old Global bir. <laughs> Bakalım düşük ligde bir eğlenelim dedik. Karşıda da sıkıntı pikler var yine, Khufra Karina. Ama İlhamlı Kerry var, o daha sıkıntı. <laughs> Bakalım, umarım eğlenceli bir video olur.
<laughs>
Bodozlama dalacağız. Kule altı mule altı hiç. Dümdüz gireceğiz. Bir tık kısa oyun sesini. Tamam. Aa, Florin bana verdi şeyi. <laughs>
Neyse.
ADC gank yok. Neyse, rotasyonu sana atıyorum, hadi iyisin.
Teşekkürler.
Bu kadar. <laughs> Video bu kadar.
<laughs>
<laughs> Böyle oynayacağız sadece, hiç konuşmayacağım.
Çocukluk arkadaşım yanında olunca konuşasım gelmiyor.
Heyecanla.
<laughs> Heyecanlandım.
Evet. Birinci sınıftan beri arkadaşız. 19 yıl falan. Neyse, şimdi oraları sonra anlatırız. Oyuna odaklanalım. <laughs> Ben hemen ciddiyete bağladım ama.
Aynen öyle. İlhamlı kere var çünkü.
İlhamlı Kerry, ben ona... Sen ufaktan gank at şey. Takasa girersin, ben mavi alıp geleceğim. Bir de bir MS var ya. YouTube'a mı bağlı yine? Sen onu kestin mi lan?
Yavaşlatıyor saçma bir şekilde. Nasıl oluyor anlamadım ama.
İlketeni.
Hadi.
İlham bastı mı o bu arada?
Evet.
Böyle ben şu mavi alayım. 4 olayım.
Yanlışım yoksa bastı diye gördüm.
Tamam, güzel. Bastıysa iyi. Aha, ben bunu alıp 4 olacağım.
Hop.
Hepsini öldürdük. Monçatak, monçatak. Ben geleceğim de Karina da kesebilir beni.
Odette de burada.
Ben 4 oluyorum, oldum. Sana atlarsa Khufra hepsini keserim. Atlamıyor ya, bırak. Bekleyeceksin mi oğlum? Ne yaptın manyak? Ya itmeseydin bari.
Canım çok az Odette orada diye düşündüm.
Bak Karina gördün mü?
Makarina.
Gelme istersen. Alamayız.
Tamam.
Alır mıyız?
Çıktım artık, alamayız.
Sana atlayacaklar. Aldık aldık aldık. Ay!
Ah be.
Karina nereye gidiyorsun lan tek?
Bana geri dönecek Karina.
Bir şey söyleyeyim mi aga? Bir MS giriyor ya bir.
Gördün mü?
Toplayamadım orada.
<laughs>
91 MS oluyor bak arada.
Şaka.
Niye anlamadım ya. Şunu kapatayım.
Olabilir.
Belki Wi-Fi'de şu an. Sen Wi-Fi'de misin?
Evet.
Bak 3 tane şey bu Wi-Fi'de. O yüzden belki olabilir. Tamam, kapattım, belki düzelmiştir.
Belki de.
Şu Odette 4 olmadan bak 3 level şu an.
Gideyim mi?
Ne yapacaksın, ulti mi?
Aha.
Ölmezse atarsın fiske attığı yere.
<laughs> Öyle bir ihtimalimiz yok.
Böyle bir ihtimal yok aynen. Şimdi Turtle'ı alsam.
Gelirim. İstiyorsan.
Yok yok. Ama gelirsen olabilir, evet şu an olabilir.
Şu an mı? Gel.
Sana bıraktım orayı.
Hayır. <laughs> Çok iyi geldin de. Lan be. Canım çok azdı. Korktum, smite atamadım. Onu da mı kestin? Adam.
Orada biri daha var.
O da 4 oldu.
Ah be.
Ama fiskesi yok. Bilgin olsun.
Ben de 4 oldum da attı zaten ultiyi şu an.
Fiskesi de yok. Ah be, kaplumbağayı çalamadım. Mavim bitti ya. Mavim bitmese. Şu oyunun sesini bir tane açacağım ya. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi mavi alacağım.
Bence Carry'e bir gelebilirsin istersen.
Şu maviyi bir alayım.
Olur.
Direkt oradayım.
Ben takasa girerim.
Yani takasa girmesen de keseriz zaten. İlhamı var, kaçamaz.
Ah be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen yine de alırsın herhalde. Geldim ben. Arkasına. Oy. Adamsın lan. Çok iyi sapladın ha birbirine.
Şşt, yanlış yapma.
Odette geldi, Odette geldi.
Odette. Ah.
Kestik, fiskesi yok. Çıktığına dal direkt. Bir tane slow ver. Tamam. Tak tak tak. Yat lan yat.
<laughs> Battle Flex yat aşağı.
O ne lan?
Böyle bir şarkı vardı sanki. Bilmiyorum.
Şunu kestik mi? Aa ne oldu? Aga Kufra da arkasında gördün.
Gördüm gördüm mü?
İlham bastı. Sen ne yapıyorsun lan Keri? Şımarmış. Oy fiskeye falan bak. Vurdum bir daha duvara. Aldım aga, özür dilerim.
Estağfurullah senindir kardeşim.
Eyvallah eyvallah. Bunların Odette'i bir gelsin bakayım. Karina sen bir öl. Deneyelim mi? Denedim.
İstiyorsan geleyim.
Baba Global Link lan şeyi geldi. Oy! Bu çocuk Türk mü? Tık tık tık. Fiske atar mı? Yok. Ulan Xavier'e salmasaydık keşke.
O mu aldı? Ah be.
He, aramızda şu an bir kill fark var. Geçeceğim.
Geçersin.
<laughs> Şey orayı bipledin değil mi? Sansürledin.
Dur.
Ah be, hadi oğlum Keri. Hadi.
Ama bu ayıp.
Hiç değil bu arada.
<laughs> Gel gel oğlum gel artık.
Florin sakın ona verme, tamam mı hiçbir şey. Aga ultim yok, mavim yok. Geliyorum lan. Geliyorum lan, maviyi falan bıraktım. Vallahi bıraktım bak her şeyi. Ben agamı satmam. Lan Kufra çık.
Adam adam adam.
Mavi alırsam şerefsizim, öyle söyleyeyim bak. Hop bir sana bir bana ha.
Temiz. Biliyorsun kardeş ya.
Temiz temiz salmam, satmam baba hiçbir zaman.
Ananı
E agaya ben <laughs> izleyeceğim. Yok artık.
Ne olur dur.
Yok artık.
<laughs> Çok iyi.
Gittim maviye gittim, oradan midi tutmam lazım.
Ben de base'e gidiyorum merak etme. Ultiyle geri geleceğim.
Hatta ilk aynen sen yukarıya git, ben şuraya gideyim. Mavisiz bunu keser miyim ya? Odette yavaş vur lan.
Uy, fıtı fıtı iyi topladık. Sen onu kestin, gelmiyor. Tamam. Güzel. Bak temiz kılıç topladım. He, iyi.
Gördüm, güzeldi.
Şeyden dolayı bu arada. Televizyondan dolayıymış. YouTube'dan MTC izliyorduk da.
Kuf kuf. Kuf kuf kuf.
Bir turtle alayım ya.
Tamam.
Adettendir.
Ben mide almak için benim kulemi bırakıyorum.
Niye abi? Ultin kaç saniye, git bir de onu kes.
Kuf sen manyak mısın?
Pençe atmayacağım, hadi bakayım.
Ya gene mi Zafira kaldı? Şaka mısın ya?
Pençe atmadan aldık. Buraya kadar aldık. Ben gidiyorum carry'e. Mid sende mi?
Hı hı.
Kuf nerede bu arada?
Öldü.
Öldü mü? Tamam. Ultime 3 saniye varmış, onu bekleyeyim de.
Dur.
Deseydin salardım vallahi.
Ya dedim bir ihtimal yetişir de senin ani hasarını hesaba katamadım.
<laughs> Sen ani hasarını <laughs> hani öyle girdin ama.
<laughs>
Ver baba orada. Ne bitmeyen savaş ya. Ver umutsuzluk ver diyeceğim de. Çıkmışım artık neyse.
Karina nerede? Görebilen oldu mu?
Aga yukarı red'i alıyor olabilir.
Değil mi? Ben göremedim çünkü.
Yukarı red'i alıyor olabilir.
Hani şu an öndeyim. Gelse de çok emin değilim ya.
Tek bakayım akıllı asa falan mı yapmış? Gökkıran yapmış, hasarı yetmez. Geldim yukarı. Kules gir gir.
Giriyorum.
Gir.
Giremem. Hiçbir şey yok. Minyon bile yok.
Sen bilirsin, asist alamazsın.
Geliyorum dur. Allah aşkına durun ne olur.
Ya <laughs> ulan iyi oldu lan be. Kufra atlayabilir, haberin olsun.
Tatlısın.
Atladı. Odette'den iyi hasar çıktı he. Oğlum Odette'e bak sen. Aga topluyoruz, hazır mısın? Şu benim, hadi o da senin olsun. Şaka yaptım. Lan be yetmedi. <laughs> Bari bir canı kaldı. Midi iteyim de dur, farmda öne geçmem.
<laughs> Flörün dur.
<laughs>
Canımı alma.
Mavisi çıkıyor. Mavisi çıkıyor. <laughs> Florin mavisi çıkıyor. Gel buraya.
<laughs>
Aha Karina. Oğlum bu Smite diff yersen var ya.
Ultim yok. Gelemiyorum.
İyi bari bundan smite diff yemedim, o kadar da değil. Oğlum Tomuz'a bak. Alfa'yı kesti.
Allah aşkına yavaşlatma Karina ya. Yetişemedim. Gitti.
Buna kule altı gireyim mi? Girdim. Tamam güzel. Ne yapalım? Benim mavi alma ya, yine de boşver. Al diyecektim de belli olmaz.
Almıyorum.
Keyfi kalmaz oyunun. Karşıya Tienzi muamelesi çektik.
Burada biri var ama. Bak bu çalıda biri var ama kim o?
Hangisi o? Ulti at.
Önümdeki çalıda sanki.
Ulti at tut.
Ya biliyordum.
Doğru biliyormuşsun.
Ah be, oturmadı.
Kapattık bu arada. Geliyorum. Videoluk hareket yapacağım şimdi. Kufra falan varken 3 kişi arasında gireceğim. MVP'yi sana salacağım. Sen mi girdin?
Oy evet.
Agamı satarsan <laughs> çıkın lan. Çık dağılın. Fiske atma tamam mı Odet, ne olur.
Aldın ter. Aa gene mi Zavi?
Buna da buna da buna da. Buna da.
Aga o biraz bilmiyorum. Şimdi sensin be çocuk adam. Bongomyo sensin be.
<laughs> Bu görüyor musun bak ne kadar boş.
<laughs> İnanarak boş yapıyor.
<laughs> Oğlum Kerry Lord alır he. İlhamlı falan. Neyse şuradan canı bir fulleyeyim.
Ya bak, harbiden inanarak boş konuşuyor.
Başladı he, başladı. Vallahi başladı galiba. Yo, yukarı gitmiş.
Ben aşağı tutacağım çünkü Teriz'de
Bak Kerry'i nasıl keseceğime iyi bak şimdi.
Thamuz geliyor.
Bak sadece Kerry'i izle bak. 1. <laughs> Bak. 2. <laughs> Bak bak. 3. <laughs> Çok eğlendim. Ama çok ayıp. Anan. Odet hadi seni seçtim. Ama ölmen lazım. Geri geleceğim biliyorsun değil mi?
Agamı yalnız bırakırsam
Aga yalnız bıraktın. Aşağıya doğru kaçtım ben çünkü. <laughs> İleri atmalıydın.
tüh, Allah kahretmesin.
Kufra atlama bana tamam mı? Ben de seni seviyorum. Tamam güzel. <gasps> Karina mideyi itecek. Yukarıya gelecek. Şuradan canı enerjiyi fullleyelim. Oğlum Karina sen hayırdır lan? Yüzsüz.
Florin bana verdi.
Harbi mi? <laughs> Bakayım.
<laughs>
<laughs> Florin neyimi beğenmedin aslanım? Kill'de sana bayağı fark attım bu arada.
Baktı sende iş yok.
Lan nasıl iş yok 17 kill.
Kardeşim yanlış anlama da Epic Ligi'ndeyiz yani.
Umutsuzluğu, umutludur, umutsuzluk yıkılır.
Linksin.
Oğlum Kufra lane itiyor ya. Mavim neyse al, mavim yok. Senin can niye öyle? Göremedim.
Odet. Teşekkürler.
Benim bağlantı gitti ya. Ben biraz farm yapayım da. Siz bir ölün. Oğlum Kufra sizi nasıl kovalıyor? Cesaret mi lan?
Benim hiçbir şeyim yok dostum.
Of altı öldürdü.
Ananı ya kim verdi?
Neye öldün?
Aa Odet.
Odette'in sekme hasarı.
Şaka ya.
Oğlum asıl carry şaka.
Agam ay ay. Aa.
Oy ters köşe.
O neydi lan öyle? Çok iyiydi. Tak tak tak.
Oğlum Kufra bir durur musunuz?
Hiçbir şey sana kalmıyor.
Oğlum bir dursana zıplayacağım.
Neden? <laughs>
Şundan enerji alıp hop buna tamam.
Tertemiz.
Temiz girdim. Orada yukarı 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 fake atacaksınız.
Aynı zamanda öğretici modundayız arkadaşlar.
Böyle durumlarda. Kaçacağımı sandılar ama ters köşe.
Agam hatırlıyor musun? Oyun başı bir şey demiştik.
Ne demiştik?
Ben sen beni geçersin demiştim. <laughs> Ve gene ben haklı çıktım.
<laughs> Gene sen haklı çıktın. O zaman gidiyorum hadi satıyorum.
Hayır hayır gerek yok. Geliyorum hemen. Nereye giriyorsan gir lan, hemen geliyorum ardından.
Bak şuradan kedinin kelleyi gördüğüm gibi atlayacağım.
Ben de direkt
Odette'i gördüm onu atlıyorum. Oğlum bunlar çok vuruyor ama ya.
ne olur birini tutsun. Ne olur bir Allah kahretmesin dibinden geçti.
Karina gözlerini kararttı yemin ediyorum. Oğlum Thamuz mavi falan almış bunlar.
Bunlar çok şey sinirlendiler şu an.
O değil, gene bana verdi şey.
Atladım. Ulan nereye? La ben bırak. <laughs> Aga sen de sana getiriyorum. Base atayım. Al. Ben base atacağım, seni izliyorum. Oğlum sen neye öldün? Thamuz mu vurdu sana?
Thamuz'un böyle bir can yenilemesi olamaz.
Oha bu ilde bak Thamuz'un. Oğlum yansıma falan yapmış. 3 item.
Şerefsiz yani orada link var öyle kasılan, geliyor bana göre item diziyor.
Valla ben bilerek almadım sen her türlü keseceksin diye de. Yansımayı falan beklemedim.
Ay yansıma nedir? Thamuz'a yansıma kim çıkmış bugüne kadar sen çıkıyorsun?
Baksana oğlum vuruyor. Oğlum ulti multi attı, bu beni keser. Şaka lan şaka, gül diye.
Aga çok pis can yeniliyor ama. Kafa kafaya gir keser.
Yok ya. Kafa kafaya net net.
Kafa kafaya dedim oğlum, sen havadan girip çıkıyorsun.
Kafa kafaya <laughs> ben. Kafa kafaya net. 24 kill mi? Buradan Erzincan'a selamlar. 23 kaçırdık ya tüh.
Ulan ben asisti de toplasam yapmıyorum.
Early'de öne geçirdim yeter. Oğlum baksana.
Öyle de öne geçirdin. Teşekkürler.
Aha Karina. Tuttun mu? Bekle bekle oğlum, acele etme.
Karina'yı ben alacağım. <laughs>
Oğlum kaç kere oğlum doğa moğa basıyor. Hayırdır lan? Düz 1400 vuruyorum.
Agacım ben biliyorsun konak oyuncuyum. Star sensin. Ben girip temizleyip çıkıyorum.
<laughs> Eyvallah. Oğlum Kufra'ya hocam ya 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 ya.
Ah be, bilseydim Karina'yı da almazdım. Belki 5'te 5'im.
Aynen ha, bu oyunda bir vahşi hak ediyoruz. Başlık 55 kilo aldım.
O zaman çık geriye.
Oğlum Thamuz taşıyacak galiba, <laughs> ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka tamam çok pis vuruyor bu arada.
Biraz dur ya. Ananı avradını.
Oha!
Bir kafa kafaya bir bakayım dedim.
Hasara bak.
Bakmaz olaydım. Şu aşağıdaki kırmızı şeyler ne aga? Çok güzel gözüküyor. Ne o?
Uzak dur. Uzak dur.
Gel lan gel, gerçi ben de şey full item sen. Sen de umutsuzluk mu çıkıyor? Ne yapıyorsun son item?
Evet. Korkunç silah da olabilir. Azıcık Midas bile çıkabilirim biliyor musun? Emin değilim.
Valla misillemesi var mı o Thamuz'un? Var.
O zaman umutsuzluk ben.
<laughs> Lan Lord alıyor oğlum adam.
Şarjım bitti.
Ah be gitti manyak. Şey vahşi gitti. Thamuz bende kalaydı vahşi. Alma alma Lord alma, aynen aynen.
Alma Lord, alma alma.
Lord alma.
Aynı şey. Çık oradan.
Aynen.
Red'i bırak. Kendi red'ine uçuyorsun. Bir de hala buradaki red'i alıyorsun. Utanmaz.
<laughs> Oğlum çok uzak geldi ya.
Ya yürü git. 2 saniye sürmeyecek oradasın.
Oğlum çok yakıyor biliyor musun? Oğlum Xavier Florin Lord alıyor. Allah sizi yani.
Bırak alsın.
Tamam yeneceksiniz. Hani şu oyunu kaybedeceklerini mi düşünüyorlar acaba? Ne bu hırs?
O değil artık kırmızıda.
Oynamıyor mu?
<laughs> Bıraktık.
<laughs> Bıraktım ama AFK'yım.
AFK'ydı.
Şu ayakkabıyı sat. Ölümsüzlük ver. Şunlara bir ölümsüzlük kar sopası oyunu yapayım da.
Umutsuzluk bitti. Ben o alan hasar arttıran neydi daha doğrusu şey?
Bunlar bu kim desinler ama.
Uzak mesafe şey yapan.
Kaotik silah mı?
Neyi satsam acaba? Aa pardon, burayı da almayayım.
Bakayım mı ben?
Aga gel.
Bence mavide savaştık.
Of, çok iyi pozisyonun. Çok iyi oyna. Aga Tamuz var. Ama öldürürüz.
Oğlum ben öldüm zaten, anlamadım ki.
Sen neye öldün oğlum? Bitirme, bitir. Ölmesin o, ölmesin, bırak. Ulan son anda var ya. Vurma, itme itme itme. Niye ittin?
Sorry.
Gel Lord'u tuzak gel.
<laughs>
<laughs> Lord'u tuzak. Şşş. Ne oldu, MS mi girdi?
Evet kanka bir an takıldım biliyor musun?
<laughs> Oğlum Lord vurma ya. Minyon çıktı, dur.
Lord'a bir şekilde vuramaz mıyız?
Bilmiyorum ki nasıl. Lord'a ulti attı.
Lord'u kim aldı?
<laughs> Lord'u Xavier aldı oğlum, ulti falan attılar.
<laughs> Oha manyak.
Oğlum helal lan minyonlar size. Ama şöyle bir şey var. Lord'u tutmaya geldiklerinde kafalarını atlayacağım. Aga hazır mısın? 1, 2, 3.
Dur red alacağım ya. Bırakıyorum ki bir şey gücünü at.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, ben Yüce Miste'ye geçip Tamuz banlayacağım ama.
Hazır mısın? Hazır mısın?
<laughs> O ikisi de senin hakkın da dişli rakipler, ben sana söyleyeyim. İzliyoruz. Sendeyiz. Fiske. Ulti o ne diyorsun ya? Sinirlenmiş Moskov. Aha geçmiş <laughs> olsun. Vurma misilleme. Öl. Öldü.
İşte başkasına kalınca da sinirim bozuluyor.
Bitti.
Ben vurdum.
Kaç kill?
Bir daha.
33 kill. Bakalım hasar tablosuna arkadaşlar. Eğlenceli güzel bir video olsun istedik. Her zaman art maç atıyoruz. Arada eğlenmek lazım.
Tabii ki
Şöyle hasar tablosuna da bakalım. MVP olmuşuz. Normal. Normal. Olur. Bir dahakine sen olursun aga, sıkıntı yok.
de. İlla ki. Hiç önemli değil.
800 maç kazan. Bunda o kadar oynamış mıyız? 19.2.
19.2 KDA'ya buradan gerçekten selamlar.
<laughs> %40 hasar, 33 kill. Arkadaşlar buraya kadar eğlenerek izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.